Efendim herkese iyi bir akşam diliyorum. Pedagoji Okulu'na hoş geldiniz. Bu akşam Pedagoji Okulu'nda ayrılmış anne babayla birlikte büyüyen çocukların baba ilgisi görmesi, babayla birlikte olması ya da baba ilgisi olmaması durumunda çocukluktan itibaren kişiliğinin nasıl şekilleneceğini ele almaya çalışacağız. Her evli çiftin evliliği boyunca en az bir kez aklına gelen ve acaba ayrılsam mı, boşansam mı diye kendi içinden düşündüğü ve kimi zaman aklından çıktığı veya kimi zaman da aslında gerçekleştirdiği boşanma sürecinde çocuk baba ilişkisini ele almaya çalışacağız bu akşam Pedagoji Okulu'nda. Evliliklerde boşanmayı hiç düşünmemiş olan çiftler var mıdır acaba? Yapılan araştırmalara göre her evlilik içerisinde eşlerden biri en az bir kez boşanmayı düşündüğü ortaya çıkıyor. Yapılan araştırmalar her evliliğin içerisinde zaman zaman çatışmaların çıktığı ve çatışmaların çözümsüz kaldığı durumlarda eşlerden en az bir tanesinin evlilik süresi boyunca aklına boşanmanın geldiği ama kimisinin gerçekleştirdiği, kimisinin ise aklından bir şekilde çıkıp gittiği boşanma konusunda çocuk ilişkisini, çocuk baba ilişkisini ele almaya çalışacağız bu akşamki Pedagoji Okulu'nda. Boşanmış bir ailenin, anne babanın çocuğu olmak aslında anne babayla birlikte büyümekten birazcık farklı. İşte bu farkı babanın çocukla olan ilgisi birazcık kapatabilir veyahut da babanın çocukla olan ilgisi çocuğun kişiliğinin gelişiminde olumsuz rol oynayabilir. Bu akşam Pedagoji Okulu'nda işte ayrılmış olan anne babaların iki durumunu ele almaya çalışacağız. Birinci durumda anne ile birlikte yaşayan çocuğun baba ilgisi görmesi, baba yakınlığı görmesi karşısında çocuğun muhtemelen kişiliği, duygusal yapısı nasıl şekillenir ve muhtemelen nerelerde eksiklik kalır? Hangi duyguda, hangi davranışlarda eksiği kalır çocuğun? Ve ikinci senaryoda da eğer anne baba ayrılmış olduğu haliyle baba ilgisini göremez ise, yani baba yakınlığını, babayla teması kuramıyor ise, babaya ulaşamıyor ise, baba ulaştırmıyorsa kendisine ya da herhangi bir sebeple aslında babasıyla irtibatı kesik ise çocuğun, ikinci senaryoda da acaba çocuğun kişiliği nasıl şekillenir? Onu ele almaya çalışacağız. Önce birinci senaryoda. Hani biraz önce söyledim ya, her evliliğin içerisinde evlilik süresi boyunca eşlerden bir tanesi, en az bir tanesi mutlaka ayrılmakla ilgili düşüncesinin geçtiği yapılan araştırmalarda ortaya çıkıyor. Bazen oluyor ki evet, bu evlilik doğru bir evlilik değil. Ayrılmak mecbur oluyor. Ve eşlerden bir tanesi, belki de ikisi birden ayrılmanın doğru bir karar olduğunu düşünerek e, ayrılmaya karar veriyorlar. İşte burada ayrılırken anne babanın farkındalığı, anne babanın ayrılma sürecinde çocuğun hangi yaş döneminde çocuğu nasıl etkileyeceğini ve ayrılma sürecinin nasıl yönetileceği, çocuğa nasıl aktarılacağı oldukça önemli rol oynuyor. Bu konuyla ilgili eğer izlemediyseniz Pedagoji Okulu yüz yetmiş beşinci videoyu eğer izleyecek olursanız hangi yaş döneminde çocuğa anne baba ayrılığı nasıl denk geliyor, çocuğu nasıl etkiliyor? Pedagoji Okulu yüz yetmiş beşinci videoda bunu detaylı olarak her yaş dönemine ayrıntılı olarak ele almaya çalıştım. Bu videonun sonunda da zaten oraya link vermeye, oraya bir ek yapmaya çalışacağım. Eğer izlememiş olanlar da belki hangi yaş döneminde çocuk nasıl etkilenir o videoyu da izleyebilir. Eğer ayrılmak mecbur ise bazı durumlarda evli kalmak ayrılmaktan daha riskli oluyor. Her gün çatışma içerisinde olan bir anne baba, problemlerini çözemeyen bir anne baba, evin içerisinde çocuğa bir türlü huzur getirmeyen bir anne babayla birlikte çocuk yetiştirmek mi? Yoksa dostça, arkadaşça ayrılıp çocuğu aslında anne babasız bırakmayacak şekliyle hem anneye erişir hem de babaya erişir vaziyetiyle anne baba dostluğunu devam ettirecek şekliyle çocukla birlikte olmak mı? Çocuğun anne babasına e, ulaşmasına izin vermek mi? Hangi yapı daha sağlıklı olarak karşımıza çıkıyor diye soracak olursak pedagojiye, pedagoji bize çatışmacı bir evlilikte, problemi çözülemeyen bir evlilikte danışmanlıklar alıyorlar, hakemlere müracaat ediyorlar, problemleri çözmeye çalışıyorlar. Ama evet, bazı evliliklerde problem gerçekten çözülmüyor. Çünkü karı koca problemini çözmüş olsa bile O karı kocanın, o ailenin içerisindeki anne baba, kayınvalide, kayınbaba ya da başka insanlar problemin çözülmesi aslında zorlaşıyor. Böylesi durumlarda ayrılık mecbur oluyor. İşte ayrılmayı düşünen bir anne baba e, çoğu zaman çocuğum nasıl etkilenir diye ayrılmayı erteliyor, içinde tutuyor. Hangi yaş dönemi acaba çocuğuma nasıl etki ediyor diye düşünceler içerisinde oluyor. Bu yüzden doğru yaş döneminde doğru bir şekliyle ayrılmayı yöneterek dostça ayrılmayı sağlamak aslında çocuğun geleceğine bırakılacak e, iyi bir miras olacaktır. Her evlilik mutlaka yürüyecek diye bir şart yok. Evliliğin içerisinde çözülemeyen problemler olduğu sırada ayrılmak, çocuğa zarar vermeden ayrılmak çocuğun iyiliğine ve doğruluğuna olan bir davranış olacaktır. Ancak ayrılırken eşler birbirleriyle dostça ayrılmayı tercih ederlerse eğer, ayrılışın sürecini çocuğa sağlıklıca e, yönetebilirlerse, aktarabilirlerse, ayrılıktan çocuk minimum derecede zarara uğradığı yapılan araştırmalarda, pedagojik gözlemlerde çok net olarak görüyoruz. Bazı anne babalar var ki farkındalıkları gerçekten o kadar yerinde ki ayrıldıkları halde çocuklarına neredeyse hiç zarar vermemiş olarak çocuklarının özelinde ayrılmaları gerçekleştirebiliyorlar. Bu anne babalar birlikte dostluklarını devam ettirdikleri halde çocuklarını hiç eski eşinden, babasından, annesinden esirgemediği haliyle çocuk ne annesinden yoksun ne de babasından yoksun olarak yaşamının ileriki yıllarına kendisini taşıyabiliyor. İşte burada doğru şekilde ayrılmış bir anne babanın baba ilgisini devam ettirdiği durumlarda çocuğun acaba yine de eksik kalan bir tarafı olur mu? Birinci sorumuz bu olsun. Anne baba birlikte konuştular, yapamayacaklarına karar verdiler. Kavga ederek, rezillik çıkartarak, ortalığı birbirine katarak, birbirlerini kötüleyerek değil, iki iyi insan olarak konuştular ve ayrılığa karar verdiler. Yine Pedagoji Okulu yüz yetmiş beşinci videoyu referans vereceğim. O videoyu izleyerek aslında bu videodan sonra o videoyu da izleyecek olursak birbirini bütünleyecektir. Ayrılmaya karar verdiler ve ayrıldılar.
Ayrılma sürecinin de nasıl yönetileceği ayrıca doğruca yapıldığını düşünerek, varsayarak bu açıklamayı yapmaya çalışıyorum. Ayrıldılar ve babası ile çocuk ne zaman isterse o zaman temasa geçebiliyorsa, anne babayı esirgemiyor ise, baba anneyi esirgemiyor ise, ayrı evlerde yaşadıkları halde çocuklarıyla bir araya geldiklerinde zaman zaman aynı sofrada yemek yiyebiliyorlar ise, birbirlerine düşmanca bakmıyorlar ise, çocukları annesini istediği sırada annesine gidebiliyor, babasını istediği sırada babasına gidebiliyor ise, böylesi ayrılışlarda çocuk minimum derecede etkilenir. Böylesi bir ayrılık olabilir mi? Hele ki hani bizim kendi kültürümüz içerisinde baktığımızda böylesi bir ayrılık olabilir mi? Evet, olabilir. Çocuğunu seven, insanı seven, kendisini e, insan olarak tanımlayan bir kişi ne kadar da problemli olursa olsun problemi çözemediğini kabul ettiği evreden itibaren ayrılmayı, medenice ayrılmayı aslında kendisinde bir hak olarak görmesi lazım. Ve karşı tarafı da yıpratmamak, çocuğu adına yıpratmamak, çocuğunun o anneyle, o babayla birlikte büyüyeceğini, yıllarını geçireceğini bilerek aslında ayrıldığı eşine de hatta yardımcı olarak ayrılmış olmak çocuğun iyiliği için gerekli olan bir şeydir. Yine de anne babayla birlikte büyüyen çocuklarla kıyas edildiği zaman ayrılmış olan, doğru bir şekliyle ayrılmış olan anne babaların çocuklarında küçük birkaç gözlemimiz oluyor. Bu gözlemlerden en önemlisi çocuğun aidiyet kavramında eksiklik olduğunu görüyoruz. Aidiyet neydi? Tekrardan bir küçük bir hatırlatma yapacak olursak, çocuğun bir grup ile bağlanması. Çocuğun bir grup ile bağlanması. Eğer anne baba ayrılmış olacak olurlarsa, babanın annesi, babanın kardeşi, babanın işte amca, hala gibi babanın aidiyet kurduğu yer ile annenin kendi annesi, annenin kendi babası, annenin kendi kardeşleri gibi annenin aidiyet kurduğu yer birbirinden farklı olduğu için, ki bu aileler ne kadar da istense hala dostluklarını devam ettirebilecek gibi şansları olmayabilir. İşte çocuk aidiyet duygusunda bir karmaşa yaşar. Nedir bu karmaşa? Ben o aileye mi aitim, bu aileye mi aitim? Ben o ailenin devamı mıyım, bu ailenin devamı mıyım?
Çocuğun aidiyet duygusunda ilerleyen yıllarda bir karmaşa yaşanacaktır. İşte bu karmaşayı çözebilmek yine anne babanın, dostça ayrılmış olan anne babanın kendi ellerinde. Yani çocuğun her iki ailenin de çocuğu olduğunu, torunu olduğunu zaman zaman vurgulayarak, tabii ki o senin deden, tabii ki o senin amcan, tabii ki o senin halan, tabii ki ziyaret edeceksin, tabii ki göreceksin. Ben halanı hiç sevmem, ben teyzeni hiç sevmem, ben senin dedeni hiç sevmem gibi kötüleyici, kınayıcı cümleler her ne kadar zannediliyor ki çocuğu kendi tarafına çekmek gibi zannediliyor olsa da çocuğun içerisinde aidiyet duygusunda bir kırılmalara sebep olur. Kırılsın, ne olur ki? Çocuk anne ya da babasının ailesinden birisini kaybetmeye başlarsa çocuk diğer aileyi de bir süre sonra kaybedecektir. Kendi içerisindeki dengeyi koruyabilmek için. İşte böylesi çocuklarda, aidiyetin kırılmış olduğu çocuklarda anne babasıyla ilerleyen yıllarda on üç, on beş, on yedi yaşlarda ne annesine ait ne de babasının ailesine ait kendisini hissederek dış dünyada yeni bir aidiyet arayışının içerisine girecektir. Dostça ayrılmış dahi olsa anne babalar, aileleriyle ilgili çocuğun aidiyet duygusuna oldukça önem vermeli. Akraba, eş, dost vesaire ile ilgili kınayıcı, küçük düşürücü, aşağılayıcı bir sözler söylenmemeli. Küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var belki burada. Çocuklar kimi zaman anne tarafına benziyor, kimi zaman baba tarafına benziyor. Elleri annesine benziyor, burnu babasına benziyor. Kulakları annesine benziyor, ayakları dedesine benziyor. Ayrıldığı zaman eşler kendi çocuğunun üzerinde eski eşinin, babasının, kardeşinin, hatta kendinin izlerini gördüğü sırada çocuk sorduğunda işte benim burnum aynı halama benziyor öyle değil mi dediğinde annesi yo hiç de öyle değil diyerek çocuğun kendi bedeniyle olan ilişkisini de bozmaması gerekir. Ayrılmak anne babanın kendisiyle, karı kocanın kendisiyle gerçekleşen bir şeydir. Ayrılmak çocuğun annesinden ya da babasından ayrılmak değildir. Ayrılmış bir eş, eşler içerisinde, ayrılmış eşler içerisinde çocuğun babayla temasının sürekli olması, istediği zaman erişebiliyor olması, istediği zaman duygusal yakınlık kurabiliyor olması, telefonunu açtığı sırada babasına ulaşabiliyor, annesine ulaşabiliyor olması, çocuğun aslında duygu dünyasında baktığımızda sadece anne babasının ayrılmış olması gibi Bir duygu sadece kalır. İşte o duygunun da aidiyet kısmını eğer anne baba birlikte çözebilecek olurlarsa çocuklarda eksiklik çok fazla görülmeyecektir. Asıl eksiklik nerede çıkıyor? Ayrılmış olan çiftlerde anne babanın da sanki çocukla temasının kesilmiş olduğu durumlarda çıkıyor. Bazı durumlarda ayrıldığında çocuk annenin yanında kaldığında baba artık ne arıyor, ne soruyor, ne ilgileniyor, ne de başka bir e, çocuğu e, tanımıyor bile. Yıllar sonra belki senede bir kez telefonla görüşürse, senede bir kez belki yüzünü görürse ancak öylesi durumlarda karşılaşıyor. İşte asıl problem ayrıldıktan sonra bir doğru ayrılamamış olmak, ayrılış sürecinin doğru yönetilememiş olması, iki ayrıldıktan sonra çocuk anne ya da babasının bir tanesini kaybetmiş olduğu durumlarda gerçekleşiyor. Peki böylesi bir durumda çocuklarda hangi duygusal yapı gelişiyor diye baktığımızda orada da üç tane duygusal yapıyı görüyoruz. Birincisi, çocuğun kişiliği eğer anne baba ayrılmış ve anne babadan bir tanesini de kaybetmişse, kaybetmiş olmak ne demek? İrtibatı yok. Nerede olduğu belli değil. Görüşemiyorlar, telefonlaşamıyorlar, sıcak mesajlaşamıyorlar ve çocuk beş yaşında, yedi yaşında babasını neredeyse hatırlamayacak, on yaşında ilgisiz kalmış. Böylesi durumlarda çocuğun duygusal yapısı etken ve duyarsız oluyor. Babasızlığın çocuğun üzerindeki en büyük etkisi duyarsızlıktır. Neden? Çünkü çocuk babasının gücünü kaybettiğinde, babasının yapısını, kendisine güç verecek yapısını kaybettiğinde kendi gücüyle ayakta kalabilmek için, çocuklarla, arkadaşlarıyla baş edebilmek için, yaşamla baş edebilmek için ne yapmaya ihtiyacı var? Kendisini sıkmaya ihtiyacı var. Kasmaya ihtiyacı var. Duymamaya ihtiyacı var. Senin baban nerede cümlesini duyduğu sırada hiç umursamamaya ihtiyacı var. Böylesi çocuklar erken yaşlarda duygularını kapatmayı, duygularını bastırmayı bir yetenek haline getiriyorlar. Ayrılmış olan çocuklardan, anne babaların çocuklarından çocuğun teması birisiyle kaybolduğu sırada böylesi çocuklar duyarsızlaşıyorlar. Birincisi duyarsızlık. İkincisi öfke. Böylesi çocuklar öfke duygusunu yönetmekte zorluk çekiyorlar ilerleyen yaş dönemlerinde.
Küçük bir olaya büyük bir reaksiyon gösteriyorlar. Duygusal patlamaları şiddetli oluyor. İnişli çıkışlı duygular yaşıyorlar. Neden peki? Çünkü duygularını bastıran, duyarsız olan kişilerin duygularını yönetmesi oldukça zordur. Özellikle bastırılmış duygu sürekli patlamalar halinde dışa vuracağı için duyguları bastırılmış olan kişiler belki üç beş gün iyi gitse de altıncı gün şiddetli patlamalarla karşılık bulurlar. Bu patlamalar da genellikle neye karşı oluyor? Evlendiğinde eşine karşı, evlendiğinde çocuğuna karşı. Hani bilmiyorum takip edebiliyor musunuz? İnternette, e, Twitter'da ve Instagram'da paylaşımlarım var. Adem Güneş paylaşımlarına eğer bakacak olursak orada şöylesi bir paylaşımda bulunmuştum. Kişilik uykudadır, evlenince uyanır diye. İşte ayrılmış anne babayla ve anne babadan bir tanesini kaybetmiş olmakla çocuğun bastırdığı duygular, annesizliği ya da babasızlığı bastırdığı duygular evlendiği sırada dışa vurmaya başlar. Neye? Eşine karşı. Neye? Çocuklarına karşı. O yüzden eğer böylesi bir durum yaşanıyor ise kişi evlenmeden önce kendi duygularını toparlamayı, duygularını onarmayı denemesi gerekir ki yaptığı evliliğin içerisinde kendisine, çocuklarına, eşine zarar vermesin. Üçüncüsü, gözlemlediğimiz üçüncü davranışsa sınırsız oluyorlar. Neye? Ayrılmış olduğu haliyle anne ya da babanın ilgisini de kaybetmiş olan çocuklar kendilerini topluma kabul ettirebilmek için sınırsız davranışlarda bulunuyorlar. Ne yapabiliyorlar? Arkadaş ilişkilerini abartıyorlar. Yakınlaşmak için her türlü fedakarlığı ortaya koyuyorlar. Başkalarının yaşamlarına sınırsız girebiliyorlar. Kurallara karşı sınırsız olabiliyorlar. Kendilerini ortaya koymak, beğendirebilmek, kabul ettirebilmek için her türlü davranışların içerisine girebiliyorlar. Üç davranış özelliği görüyoruz. Bir, duyarsızlık. İki, öfke problemi. Üçüncüsü de sınırsızlık. Ayrılmak eğer bir mutlaksa ve o evlilik gerçekten bitmiş ise, böylesi bir süreç yaşanıyor ise dostça ayrılmak, arkadaşça ayrılmak, insanca ayrılmak ve ayrılık sürecini pedagojik gerçekler, pedagojinin bize öğrettikleriyle aslında çocuğa yansıtmak en doğrusu.
Ayrıldıktan sonra dost kalınabilir mi? Tabii ki kalınabilir. Eğer kalmazsak ne olur? Kalmazsak size bir şey olmaz belki ama ayrıldığınız çocuğunuza olur. Efendim bu akşam Pedagoji Okulu'nda ayrılmış anne babayla birlikte büyüyen çocukların davranış özelliklerinden kısaca bahsetmeye çalıştık. Haftaya baba kaybı olan çocukların, yani baba kaybından kastımız babası vefat etmiş olan çocukların anneyle olan ilişkisi ve çocuğun kişiliğinin gelişmesinde nasıl rol oynuyor değinmeye çalışacağız. Efendim haftaya Pedagoji Okulu'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.